Oynadım ama lütfen artık kasmasın. Merhaba. Benim adım Mitch. Ha, birinin deneyimi falan. Paranormal. Ne diyorsun? Atlayasım var. Merhaba Jack. Tabi bırakmayacağım seni kardeşim.
Finally, mate. Of course I.
Evet, tabii ki de senin için burada olacağım. Biz, sen benim alemsin dostum.
Where did you just move those boxes inside already?
Ee, hava soğuk oluyor. İşte kutuları yerleştirecekmişiz. Fırlatabiliyor mu? Ha. Evin herhangi bir yerinde koyamıyoruz ki. Ev aslında güzelmiş lan. Dışarısı da güzel. Meet, sen niye hiç çalışmıyorsun dostum? Ellerinde şey yapmışsın. Bana tripli misin yoksa seni yalnız bıraktığım için? Bu ses nereden geliyor? Orada biri mi var? Kesin Jack burada. Eyvallah kanka, hiç zahmet etmeseydin. Sen niye ışınlanıyorsun? Kapıyı kapatayım üstüne. Olaya bakalım. Bu çorabını mı? Sen çorabını mı astın? Bu, bu ne? Burada bir yarış oyunu var. Burada bir skate park sanırsam ve burada da bir şey var. Hmm, zenginiz herhalde. Değilmişiz. Halı yerlerde halı bile yok. Aa, bizimki dinlenmeye gidecek. Good night mı? Evet, yüksek ihtimalle bizimki sabahtan akşama kadar uyur. Şu an buraya basınca mı sleepliyoruz lan? Duvarın arkasından sleepleyebiliyorum. Umarım mutfakta doğmam, ışınlamam. Gece birde, bir on ikide Jack kesin beni mutfakta. <gasps> Aa, Karabasan oyunlarına <laughs> benziyor. Space'e mi basacağım? Ha, kendisi kalkıyor. Bu oyunda koşmak yok bu arada. Ha? Günaydın dostum. Sen tüm gün burada mıydın? İyi uyudun mu? Kötü değil. Aa, dışarıda rakun tarzı garip sesler duymuşuz işte, neyse.
Yeah, I agree. That's most.
Tamam hadi yap kahvaltıyı. Burada bir rake mi varmış? Neyim? Biliyorsunuz rake yaratık vardı ya bir tane ormanda takılan. Sanırım ondan bahsettiler. Ya da ben sallıyorum şu an. Ben outside dedi. Ha, rake buymuş lan. Oh, wow. İnteraktif. Her şeyi E ile yapıyoruz bu oyunda. Sen, sen bu ses dışarıdan geliyor ama. Ha yo. Kardeşim bir yumurtayla nasıl doyacağız, evde ekmek yok. Işığı kapatayım da Jack geldi zannetsin. <laughs> Hey hey. Biz de diyoruz ki yani Jack gel bizim eve yani. Oha lan. Atmosferi çok güzel. Ben, hiçbir ev yok burada başka bizimkinden. Bizimki ne cümleyi de devrik kurduk. Abi polisi arasak bizi bulamazlar. Bu ne lan? Kan mı bu, böcek mi? Neyse devam edelim. Şimdi Edward'a söyleyeceğiz. Edward, Edward, arkadaki şeyi gördün mü dostum? Rakunlar burada neler neler yapmış. Çatıya çıkak mı? Ne oluyor lan? Camlardan göremiyoruz. Oh tamam, Jake bizi göremeyecek. Hayır, çıkılmıyor. Hey. Ah, hani camlar görünmüyordu ya. Şunu geri koyalım. Bu direkt. Ha tamam. Kahvaltıyı tam anında hazırladın ve orange juice da koymuşsun.
E, he, konuşmam lazım. O sırada bunu pişirmiş yapmış. Nam nam nam. Yeme efektini ben vereceğim herhalde. Ya biz niye gece on ikide kalkıyoruz ya? Ayrıca on iki değil, sıfır sıfır altı olması lazım. Aa, pardon, biz İngiliziz. Ben Jack miyim lan? Niye böyle görmeye başladım? Bu kutuları hiç açmadınız mı lan? Kapa oğlum camı, kapı niye aç? Bu ayak sesi benim değildi. Cam kapatma sesi olduğuna inanmak istiyorum. Camı açak sabahları ya. Açamıyoruz mu? Ama bu oyunu çok güzel yapmışlar ha. Yaz aylarına benziyor. Merhaba. Ah, ne oluyor?
What's going on? What the hell happened to you?
Ne? Şeye bak, aynaya bak diyor. Ne? Ne diyorsun? Bakayım. Dostum, aynayı oradan nasıl gördün? Ha, kendine bak diyor. Ya demiştim ben. O yüzden öyle gördük. Bir saat sonra. Niye F NAF müziği girmeye başladı pardon? Uyur gezerlik mi? Evet. Tuhaf. Bundan daha da rahatsız edici bir şey mi var? Oğlum oha.
Somehow
Kidney'imizi kaybetmişiz. O her neyse. <laughs> Organımı sen çaldın. Ver onu bana. Sanatsal bir tablo. Herkesin ağladığı pansuman kokulu duvarların arasında rahatsız lan hastalıkları.
Hello? Could you please sign this paper?
Ha, onu desene. Neyse dur biz devam edelim benzetmemize. Hastalıkları, hastalığı, hastaları mutlu edip sakinleştirmeye çalışan o şey.
Please there.
Ya o huzur.
Thank you.
Aynı anda konuştuğunuz için cümle kuramıyorum işte. Hadi gidelim. <laughs> Direkt eve ışınlan. Senin merdiven zannettim. Merhaba, artık organlarım yok. Odama mı? Odamın kapısını mı kilitledin?
Sure.
Kilitleyeceğim. Ha, her zaman bir şey olduğunda söyleyebilirmişiz.
Fine. Thanks, Edwin.
Bir şey bizi rahatsız ettiğinde mi neymiş? Direkt uyuyacak. Bizim <laughs> niye bütün hayatımız uyumak üstüne? O sonunda oyunda akşam oluyor ve dışarı çıkıp eğlenmek istiyorum. Ama oyunu güzel yapmışlar ve yine bizimki on ikide uyandı her zamanki şey. Su içeceğim, bekle. Aa, rastgele bir tuşa bastım. Oğlum ne yapıyorsun lan? Kamera, kamera. E, basılı tutacakmışım lan. Git lan. Ay Jack. Oğlum bizimki ne kadar atletik çıktı. Niye söylemedik Edwin'e? Direkt kaçtık. Bir de nereye kaçtığımız bile belli değil. Kesin bizi ormanda kovalıyor. Hayır. Yapma dostum. Of. Lan. Hop! Tamam, bu sahte bir korkuydu ama çok korkunç. Merhaba.
Good morning, Nick.
Yine organlarımı çaldılar değil mi? Tamam, iyi ve kötü haberler.
Is it?
Çok azıcık yaralanmışız ve ailemiz bizi alacakmış.
However, is there anything every
Aa, Edwin ölü bulunmuş. <laughs> Edwin. Hayır, hayır, hayır. Lütfen beni buradan almayın. Beni buradan götürmeyin. Eve gitmek istemiyorum. Oyun bitmedi umarım. Holy. Bu bitiş müziği dostum. Şapkamı ve kameramı sanırım geri mi alacağım? Şimdi neymiş şöyle bir şey dedim. Lütfen gözsüz Jack buraya geri gelme. Kesin Jack'in fotoğrafı burada. Ha. Başka neyi mi alacaktım? Headmat dedim. Bu adamı önce birine benzettim de şimdi hiç benzettim. Baba?
Hmm, babama ne yapmışlar lan? İncire çevirmişler adamı. Kapının oradan bana jumpscare atarsan. Kanka ben senden önce gördüm onu. Ben gördüm. Ne yapacağım ki buna? Alo, suni teneffüs mü yapacağız? Başka odalara da gidemiyorum. Ama kafam kapılardan geçebiliyor. Ha. Ya buna şey etmiyorsun da şu küçücük şey mi takıldım? Ben görmedim bile onu. Ve onu niye eline aldın? Jack gelme. Sen babamı da öldürdün.
Are you?
Ha, babam değilmiş. O şeymiş.
Yeah, I'm okay, Dad.
Kardeşim ya da abim. Böbreğini mi buldum ben? Kalbim değildir. Gözsüz Jack. Evet, yapımcısı Dominic Brown. Orijinal Creepypasta Azelf bin beş, beş bin pardon. Voice, o oh, Mid falan burada var. Mid Design, Tayo Dev. Oğlum bir gün ben yeni bir oyun yapacağım bakın. Evet, ben de sana bu oyunu yaptığın için teşekkür ederim. Lütfen gece uyurken Eyeless Jack'in fotoğrafını çekmekle uğraş. <laughs> Konuşamadım. Eyeless Jack geliyor. Hayır. Hayır, elim geri gidiyor. Hayır. Hayır. Ağzımla efekt vermeyi çok severim.